Evet sevgili Oğlak Burcu. Haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Oğlak Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Aman Oğlak Burcu, ay ilk defa uzun zamandan beri böyle güzel bir fal görmemiştim. Nasıl süzülüyorsun? Allah'ım, yani muratların olmuş senin. O kadar feraha kavuşuyorsun ki anlatamam. Dört dörtlük. Sen de var ya Oğlak Burcu, zerre kadar sıkıntı kalmıyor ve haftanın kesinlikle yıldızlı burcu Oğlak Burcu diyorum. Kuş gibi hafifliyorsun. Kuş. Bulut gibi, kuş gibi. Hani böyle bir uyku bastırır da uyursun ya. Ya o kadar güzel ki anlatamam yani. Kafan rahat. Hiçbir sıkıntı, problem yok. İnsanlar artık istediğin gibi olmuşlar. Yani seni daha önce üzen bu tipler artık bizden ne istersin? Ne yapalım? Hani böyle önünde senin el pençe bunlar yani. Bayağı da bir hürmet ediyorlar açıkçası. İlahi adaleti yaşıyorsun sevgili Oğlak Burcu. Bu ilahi adalet buymuş diyorsun. Bu noktaya gelmesi de bir ilahi adalet diye düşünüyorsun yani. Uzun zamandan beri görmediğin insanlar gelmişler veya geliyorlar. Kavuşmaların var. Ama çok ferah ve çok aydınlık. Bu insanlar hani dua mı alıyorsun? Sen mi onlara çok dua edeceksin? Karşılıklı bir de yardımlaşmalar ve güzel şeyler var. Büyük bir para yardımı görüyorsun. Hani en aşağı 98 bin diyeyim. Belki de 900 bin. Ne bileyim yani büyük bir meblağ gözüküyor, onu söyleyeyim. Ve Oğlak Burcu, yani bir aydır ben bunu söylemekten bıktım. Yine söyleyeceğim. Eğer bekar bir Oğlak Burcuysan kesinlikle evleniyorsun ve kısmetin o kadar iyi, o kadar güzel ki anlatamam. Hani Simbat vardır ya, uçan halıya biner falan gibi. Uçan bir şeyin üzerinde iki birbirini seven insan. Yani böyle bir sahne var. Daha ne diyeyim? Uzak diyarlara yolculuğun var. Yurt dışı mı yurt dışı, ne bileyim otantik yerler mi, deniz kenarları, her yer. Sanki hayat senin, hayat sana güzel şu an. Sevgili Oğlak Burcu, öyle güzel anlar yaşayacaksın ki anlatamam.
Bu daha çok yani daha önce uğradığın haksızlıklar, etrafındaki insanların seni anlamamaları, belki kavgaların oldu. Hepsi bir kedi olmuş vaziyette. Aman sen otur, ay biz seni gezdirelim, ay denize gitmek ister misin götürelim falan, böyle bir çekimser, bir yardımcı o insanlar. Sen el üstündesin yani. Çok mutlu oluyorsun. Yani Oğlak Burcu falan gerçekten dört dörtlük hayran kaldım. Tamam tamam, kıskanmayayım, göz de etmeyeyim. <laughs> Ben bir boğa burcu olarak evet, çok güzel. C harfli bir kişi geliyor hanenin içerisine. Onunla da karşılıklı saatlerce sohbetler ediyorsun. Mutlu anlar. O kişi de sana çok değer veriyor. Yani sanki sana bir kupa veriliyor falan. O kadar güzel ki anlatamam. Hani bu kupa aslında örnek. Yani seni mutlulukla taçlandırıyorlar. Yani öyle söyleyeyim yani. Böyle bir durum. Uzaktan beklediğin haberler var. Bu haberler geliyor. Aydınlık bir şekilde geliyor. S harfli birisinden bekliyorsun bu haberi. Ama bu S harfli kişi sana bir değil üç haber getiriyor. Buna da çok sevineceksin. Aa diyeceksin, feraha kavuşmuş, olmuş, Allah Allah. Hani al bak Allah'ın işine, burada Allah lafzı da çıktı, çok güzel çünkü. Erkek Oğlak Burcu için ise şunu söyleyeyim. İş ve kariyer beklentisi olan. Yani o kadar büyük bir gücün olacak ki her şeye hakim olacaksın. Yani patron mu patron oluyorsun. İş yeri mi iş yeri sahibi oluyorsun. Hani üst düzey. İnşaat işi bile olsa hiç önemli değil. Tamam, en tepedesin. Yani şantiye bile olsa oranın ustasısın. Bilmem ne. Yani neyse ne. Hep üst. O kadarını söyleyeyim. Herkes sana akıl fikir danışıyor. Bak bayan oğlak için de bu aynı şey söz konusu, erkek oğlak için de. Bu hafta itibariyle Oğlak Burcu beklediği itibarı görüyor. Yani yıllarca aşağılanmak veya dalga geçirmek gibi yani böyle şey dönemler geçirmişsin ama bundan sonraki süreçte hep el üstündesin, onu söyleyeyim. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım.
Evet, isminde Y harfi olan bir kişi hane içerisine geliyor. Sıkıntılı geliyor. Bak bu insan sıkıntılı, Y harfli olan. Yani kafası dumanlı bu kişinin. Bayağı sıkıntıları var. Neyle ilgili anlayamadım. Ailesiyle ilgili gözüküyor sanki. Eşiyle ilgili sıkıntıları var. İsminde Y harfli olan kişi sana akıl danışmaya geliyor. Sıkıntıları dediğim gibi eşiyle ilgili. Bir müddet sende kalmak isteyecekler sanki ama kalamıyorlar. Akabinde hemen sanki gemi gibi bir yere geçiyorlar veya gemi demeyeyim de hani tek katlı otel gibi bir şey. Öyle bir yere geçiyorlar sanki. Ha, bu konuda da sen sıkıntı yaşamışsın. Eyvah gelip de ben de günlerce kalırsa bunlar diye böyle bir kafanda şey oluşmuş ama geldikleri gibi geldikleri gün dahi kalmıyorlar. Yani senin yüzün gülüyor, onu söyleyeyim. Çünkü bu insanlar sıkıntılı. Yani geldikleri an sana da sıkıntı veriyorlar. Böyle olması senin açından daha iyi diye düşünüyorum. Bu arada aydınlık haberlerle E ve S harfi olan bir kişi hanene bir müddet sonra geliyor. Bayağı dertleşiyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. Sen ona anlatıyorsun yaşadıklarını, o sana anlatıyor. Karşılıklı bir paylaşım söz konusu ama çok güzel. Zaten genelde bu insanla paylaşıyorsun her şeyini. Çünkü birbirinizi anlayabiliyorsunuz. Çok güzel anlıyorsunuz. Bu E ve S harfi olan kişi de aydınlık ay yıldızı var. Sanki işle ilgili bir beklentisi mi yerine gelmiş? Böyle haberlerle geliyor sana. 8 rakamı var. Çok güzel, çok aydınlık. Evet sevgili Oğlak Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Bu arada süper teşekkür butonum da aktif vaziyette. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.